Ve bir daha değişmeyecek. Elden gireceksiniz. Bu IP adresini ben salladım. Nasıl siz boşta olan herhangi bir IP adresini vereceksiniz. Ve render işlemini başlatabilmeniz için arkadaşlar isterseniz bir bilgisayarınız olsun, isterseniz 100 bilgisayarınız olsun. Hiç fark etmiyor. Tüm bilgisayarlarda server açık olacak. Bu serverdan kastım bizim ana bilgisayarımız değil. Backburner server arkadaşlar. Şimdi diğer ikinci bölüm arkadaşlar. Bu bölüm çok önemlidir. Anlayamadığınız yer olursa soru cevap kısmında bekliyorum sorularınızı. Şimdi arkadaşlar Backburner'ı isterseniz tek başına indirip kurabiliyorsunuz. İsterseniz zaten 3ds Max veya Maya'nın kurulumunda otomatik olarak kurulu geliyor. Yani seçeneklerde yükleme seçeneklerine baktığınızda Backburner'ı görürsünüz. Şimdi siz bilgisayarınıza 3D Max'in ya da Maya'nın 2015 ya da 2014 versiyonunu kuruyorsanız Backburner'ın da o versiyonu kurulacak. Ama Backburner için sürekli bir güncelleme yapılır. Yeni versiyonları çıkar. En son gene bir yama paketi yayınlandı. Özellikle monitör kısmında bir düzenleme yapıldı. O kadar da şeyde hani kursanız olur, kurmasanız da olacak tarzda bir güncelleme geldi. Dediğim gibi ya beraber kurarsınız ya ekstra kurarsınız. Hani 2014 Max ya da Maya kullanıyorsanız o sırada da Backburner 2015 versiyonu çıkmışsa siz 2015 versiyonunu indirip kurabilirsiniz. Zaten ücretsiz olarak dağıtılan bir program. Sonrasında arkadaşlar anlattık. Şimdi Backburner 3 ana bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şurada gözüktüğü gibi bir Manager en önemli kısım. 2 server ondan daha önemli. 3 monitör. Yani sizin tüm iş akışınızı yöneteceğiniz kısım. Çünkü manager ve server ile sadece bir kere ilgileneceksiniz. Bir daha ilgilenmeyeceksiniz. Sadece sorun çıkarsa ilgileneceksiniz. Bir daha yüzüne bile bakmayacaksınız. Ama monitör kısmıyla sürekli ilgileneceksiniz arkadaşlar. Onu 5. bölümde işleyeceğiz. Monitöre kendi başına bir bölüm ayırmaya uygun gördüm. Çünkü çok detaylı.
Şimdi arkadaşlar, Manager ayarlarına gelelim. Bakalım burada Manager ayarlarımız. Çok yazı olduğuna bakmayın. Kurulumu çok karmaşık değildir. Hani ben burada sadece siz şurada gözüken genel özellikler kısmındaki bir dünya şey var. Hani onların ne işe yaradığını bilmeniz açısından yazdım. Yoksa Backburner Manager'ı kurduktan sonra sadece OK deyip geçiyorsunuz. Yani başka yapacağınız bir şey yok burada. Ama buradan bazı kritik ayarları değiştirebilirsiniz. Yani kendinize özel bir şey yapabiliyorsunuz, özelleştirme yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, Manager'ı ilk çalıştırdığımızda karşınıza bahsettiğim bu diyalog penceresi gelecek. Bu pencere üzerinden tüm Manager'ın ayarlarını yapacaksınız ve burada yaptığınız ayarların hepsi diğer render işlemini yapacak bilgisayarlar tarafından da görülecektir. Yani buradaki ayarları esas alacaktır. Burada sadece değiştirmeniz gereken tek yer, bu da değiştirmeniz gereken tek yer derken siz keyfinize kalmış bir durum. Hani değiştirip ya da değiştirmemeniz. Default Job Handling kısmı arkadaşlar. Şimdi burada size sorduğu şu: Render bittikten sonra benim ne yapmamı istiyorsun diyor. Hani render yapılan işi sileyim mi? Ondan sonra saklayayım mı? Arşive mi atayım? Ya da hiçbir şey mi yapmayayım diyor. Olduğu gibi orada kalsın mı diyor. Ya da işte delete after demiş. Burada seçerseniz default olarak 7 gün gelir. Ondan sonra 7 gün boyunca ben bu işi saklarım der. Ondan sonra silerim der. Hani böyle seçenekleri var. Hani bu işe yarar mı? Evet, yarıyor. Hani kendimden çok iyi biliyorum. Mesela zamanında bir render almışsınızdır. Üzerine 3-4 gün geçmiştir. Hani o an bilgisayar açacak durumunuz yoktur. Dosyaya ulaşma durumunuz yoktur. Gidersiniz direkt oradan restart job dersiniz. O render işlemi tekrar yapılmaya başlar. Şayet üzerinde hani herhangi bir düzenleme yapılması gerekmiyor. Hani burada da zaten görüyorsunuz toplamda 5 seçenek var. Do nothing, delete it, delete after, archive it, archive after. Do nothing hiçbir şey yapma. Delete it hemen sil anlamına geliyor. Render işlemi bittikten sonra hemen siler. Delete after işin kaç gün sonra silinmesi gerektiğini belirtirsiniz. Archive it direkt arşivler. Archive after ne kadar süreyle arşivleyeceğini belirtirsiniz burada. İşte bir gün, 2 gün. Onun da default'u 4 gün olarak gelir. Şimdi arkadaşlar, burada normalde burada yazı içeriğine dahil etmemişim ama anlatmadan geçemeyeceğim. TCP IP kısmında Manager Port ve Server Port seçenekleri var arkadaşlar. Bu kısma sizden bahsedeyim. Size bahsedeyim. Şimdi bu port numaraları arkadaşlar default olarak gelir. Yani değiştirmeyin. Hani mümkün olduğunca bile demiyorum. Değiştirmeye sabit kalsın. Çünkü burada bir 32-34 portun siz 32-33 ya da 32-35 yaparsanız sistem çalışmaz. Aynı şekilde server portu var. Ya öyle bir katı kuralı var. Hani burada değiştirebilirsiniz gibi yapılmış ama siz değiştirmeyin. Burada hata veren serverlarda şey diyor, hani kaç kere deneyeyim diyor. Yeniden başlatmayı diyor. Burada 3 30 yazılabilir. Yazılmış olabilir ama arkadaşlar hani genelde sınırsız sayıda deniyor. Yani o işi hata vermiş bilgisayar normal düzende çalışana kadar deniyor. Ve render'ı hani birazcık <laughs> kaba bir tabir olacak. Kafasına vura vura o render'ı o bilgisayara yaptırtıyor. Hani herhangi bir sıkıntı yok. En önemli dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi de render'ı işlemi bitmiş olan resim dosyasını nereye kaydedileceği. Orayı çok düzgün bir şekilde belirtmiş olmanız gerekiyor. Başka herhangi bir şey sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu ayarları yaptıktan sonra OK diyoruz ve karşımıza Backburner Manager'ın yapmış olduğu tüm işlemlerin, uyarıların çıkacağı ve sürekli açık kalacak olan ekranı. Arkadaşlar bu ekranda kırmızı bir yazı görüyorsanız bilin ki bir şeyler ters gidiyor. Hani onun neden ters gittiğini de size söyler. Şimdi şurada Load Plugin'de iki tane Max versiyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Max versiyonundan kastım Backburner versiyonu görüyorsunuz. Bunun anlamı şudur. Kimi bilgisayarlarda Backburner'ın 2014 versiyonu kurulu, kimilerinde 2015 versiyonu kurulu. Bu bir şeyi etkiler mi? Etkilemez. Şimdi mesela bu kısım Backburner'ın beyni arkadaşlar. Kalbi de diyebilirsiniz. Mesela siz render işlemine dahil edeceğiniz server çalışan, yani server programının çalıştığı bir bilgisayar olduğunda hemen burada new client der ve IP adresini size gösterir, listeye eklendi der. Yani artık o bilgisayar render listesindedir. Ama şayet bir bilgisayar eklenemiyorsa, ağınızdaki olan bilgisayarlar render'a eklenemiyorsa zaten burada da gözükmez. O zaman işte network'ünüzde bir sorun olduğu anlamına gelir o. Hani ne bileyim bilgisayar kablosu çıkmış olabilir, Ethernet kartında problem olabilir. Genellikle çok sık karşılaşılan sorunlardan birisi server açtığınız zaman yani mesela ilk açışınızda düzgün çalışamıyor. Hani backburner'a bağlanamıyor. O zaman ne yapıyorsunuz?
Kapatıyorsunuz, tekrar açıyorsunuz. Bilgisayara değil, server programını tekrar açıp kapatıyorsunuz. Yani o zaman sıkıntı kalmıyor. Şimdi Manager'da yapılacak ayarlar bu kadar arkadaşlar. Hani öyle ekstra bir ayara gerek yok. Burada kurulumu oldukça basittir. Şimdi evet arkadaşlar. Hani Backburner Server sizin network'ünüzde yer alan bilgisayarlarınızın render yapmasını sağlayacak program. Çok önemli. Yani gerçekten bu programın düzgün bir şekilde çalışması çok önemli. Hani neden önemli? Şimdi bu programda oluşabilecek her hata sizin render işleminizi sıkıntısız gideceği, sıkıntılı gideceği anlamına gelir. Düzgün render çıkmayacağı anlamına gelir. Render yapıyor gibi gözükür, yapmaz. Ondan sonra ya da çıkan renderlarda şekil bozukluğu olur. Yani piksel kayması yapar, resim uzar gider. Bunun gibi sorunlar olur arkadaşlar. Şimdi o sorunlardan nasıl baş edebileceğinizi size söyleyeyim. Şimdi şayet herhangi bir hata alırsanız zaten bunu hem kendi penceresinde hem monitör penceresinde hem de manager penceresinde görürsünüz arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız ayarlara gelelim. Server name or IP address. Bu bilgisayarınızın ya IP adresi olur ya ismi olur. Yani siz bilgisayarınıza hangi adı vermişsiniz o isim olur. Buraya genelde IP adresi girmemeye şey yapın. O direkt bilgisayarın adını kendisi esas alsın. O zaman sıkıntısız çalışıyor. Zaten render işlemi sırasında da bilgisayarınızın ekranı neyse o şekilde gözüküyor. Sonrasında Enter Manager Name or IP address arkadaşlar. Şimdi burada gene server port ve manager port ayarlarına dokunmuyoruz. Bu Enter Manager Name or IP address kısmında arkadaşlar siz bilgisayarınızı render işlemine dahil etmek istiyorsanız Automatic Search kısmını seçmeniz gerekiyor. Bu kısmı seçeceksiniz arkadaşlar. Alt A maskenize gireceksiniz. Render işlemine dahil olacak. Ama siz bunu local host'a bırakırsanız hiçbir zaman render işlemine başlamaz. Çünkü manager'ı lokalde arar. Ona iş gönderecek ana bilgisayarı lokalde arar. Yani kendi içerisinde arar. Bulamayınca da render yapmaz. Sizin buraya gireceğiniz alt ağ maskesi diyorum. Bakın arkadaşlar, normal IP adresinden bahsetmiyorum. Alt ağ maskesinden bahsediyorum. Ona işi nereden alacağını ve ne şekilde nereye teslim edileceğini belirten numaradır arkadaşlar. Evet.
Şimdi o ayarları da yaptıktan sonra ki genelde o alt ağ maskesi her network'te standarttır arkadaşlar. 255, 255, 255 sıfırdır. Hani özel bir durum yoksa değiştirilmemişse aynıdır. Şayet de değiştirilmişse o değişikliği yapan bir sistem yöneticisi varsa ya da o işten ilgilenen birisi varsa sorup öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar OK'ye bastıktan sonra bu kısımda Backburner Manager'ın, pardon Server'ın diyalog ekranı diyelim arkadaşlar. Burada gene Manager'la benzerliği vardır. Der ki işte iki adet Manager buldum der. 2015, 2014 artık hangisi yapılıyorsa o iş onunla yapılır. Burada arkadaşlar çıkabilecek hata şudur. Ya bilgisayar kilitlenir, elektrik kesilir ya da herhangi bir şey olur ya network'te bir sorun olur. Ya da yanlışlıkla siz kayıt yapılacak olan klasör silinmiştir ya da kayıt yapamıyordur. O kısmı hatalarını burada görürsünüz arkadaşlar. Onun dışında buraya hani bakmanıza bile gerek yok. Yani sadece zaten hata gördüğünüz zaman atıyorum bu bilgisayarın ismi Serdar Hakan'dır. Siz monitörden takip edeceğiniz için zaten hangi bilgisayarın hata verip vermediğini o monitör ekranında göreceksiniz. Şimdi monitör, backburner monitörü arkadaşlar. Şimdi bu monitör arkadaşlar gerçekten hani Backburner'ın hani her şeyinin yönetildiği kısım diyebiliriz arkadaşlar. Oluşabilecek her türlü hatayı, biten işleri, işler neden başlamış, render işlemi neden başlamamış ya da siz burada görmüş olduğunuz render işlemleri üzerinde değişiklik yapacaksanız bu şekilde buradan yapabilirsiniz. Yani her şeyin grup grup render aldırma işlemi vardır arkadaşlar Backburner'da. Mesela atıyorum sizde 10 tane bilgisayarınız vardır ama bu toplamda render işlemini yapacak olan 10 bilgisayarda da aynı render'ın alınması istenmiyordu. Mesela mesai arkadaşlarınızdan ya da çalışma grubundaki arkadaşlarınızdan bazıları farklı renderlar alacaktır. Daha acil alınması gereken işler olabilir. Bunlar nasıl yapılacak? Grup özelliğiyle yapılıyor arkadaşlar. Atıyorum grup 1, grup 2, grup 3 diye belirtiyorsunuz. Ondan sonra o kısımlara render'a iş gönderirken grup seçerek grup 1'e gönderdiğinizde grup 1 size aitse grup 1'deki dahil olan artık kaç tane bilgisayar dahil etmiş.